9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 71 Cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 71 Cevabı. Sorular aşağıdaki tanımlara göre hayatınızda var olan ihsan örneklerini listeleyiniz. İhsan iyilik etmek, iyi ve güzel davranmak, yaptığı işi güzel yapmak, bağışlamak, bağışta bulunmak, ikram etmek. İnsanın başta ana ve babası olmak üzere diğer insanlara yönelik sevgi ve saygıya dayalı özverili tutumu. İnsanın Allah'ın C.C. huzurunda olduğunu hissetmeye çalışarak onu görüyormuşçasına ibadetlerini yerine getirmesi. Cevap: Yaşlılara yardım etmek. Hasta ziyaretine gitmek. Otobüste yaşlılara, engellilere yer vermek. Büyüklerin elini öpmek. Küçüklere sevgiyle yanaşmak. Büyüklere saygı göstermek. Küçük çocuklara örnek olmak. Öğretmenine saygılı davranmak. Yardıma muhtaç insanlara yardım etmek. Kimseyi hor görmemek. Sorumluluk almayı bilmek. 9. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 71 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.